B P günlükleri bölüm beşe hepiniz hoş geldiniz dostlar. Az işim vardı, ben bilgisayardayken Sena yan bilgisayardan abi dungeonlara girmiş. Zaten görüyorsunuz abi. Valla şansımız yaver gitti. Geçen gün hiçbir şey alamamıştık. Bugün Swiftness Pendant'ı aldık. Yaklaşık olarak iki G B fiyatı var bunun. Ben işte yüz doksan yediden falan koydum. Eğer teklif gelirse de tabii ki yani insancıl tekliflere veririm. Yoksa selden gider veya artık bir şekilde satarız. Çok önemli değil. Acelemiz yok. Paraya da ihtiyacımız yok. Her şeyimizi ayarlamışız. Tok satıcıyız yani tabiri caizse. Güzelce buradan paramızı alırız. Artık o anda ne eksikse isterse sekiz set yaparız. İstersek çeker cash atarız. Hani duruma göre bakarız ihtiyacımız her neyse o anda. Ve bölüme de o açılış ben yapmak isterdim ama benim bir şey alabildiğim yok. Bari Sena alsın abi. <laughs> Oradan kurtaralım ne diyeyim. Şimdi pazara koydum. Birazcık pazarda kalsın. Yani umarım teklif falan gelir, satılır. En azından elimize nakit geçmiş olur. O zaman da ne yapacağımıza karar veririz. Ben bir süre pazardayım. Tekrardan kayda girdiğimde görüşmek üzere.
Mutlu oldum.
Sena yeter. Daha fazla drop alma yeter. <laughs> Abi Night Earring aldı adam. Yani kadın, yani eşim. <laughs> Gençler aynı günde bir tane neck.
Zindanla.
Bakın şu anda kayıttayız. Aynı günde bir tane ne, e, neck aldı. Warsight aldı ve şu anda alttan Night Earring aldı. dört buçuk G B para kazandı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Afiyet olsun.
Artık int itemlerini dizersin diye düşünüyorum. Ne
Hayatta dizmez.
Bak işte ya.
Artık oyun sistemlerini dizersin diye düşünüyorum.
Abi çocuk video çekmek için kamera alacağım diyor.
Şimdi konumuz o mu yani? Kardeşim niye spoiler veriyorsun seyirciler sen buradan?
Akın, e, tokmaklı priestler bile toplu atak kırmasını açmış, haberin olsun.
Tamam açarız. Açarız ya.
Bir baydım bu arada aynen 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 bu arada.
Dostlar normalde Dungeon'da Dungeon bitince kayda girecektim. Biraz spontane gelişti ama hani gerçekten çok istisna bir durum oldu. Ben direkt kayda girmek istedim. Herkes şaşırdı zaten nasıl olabiliyor bu diye. Gördüğünüz gibi abi gerçekten bir tane ne kaldı, biz onu sattık bu arada. iki G B'den koydum. yüz doksan yediye gitmiş oldu. Yani vergisi kesilince ortalama. İşte yüz doksan yedi küsür para geldi bize. Onun kaydına girecektim. Diyecektim hani işte neki sattık, şöyle oldu böyle oldu falan. Şimdi ilk dungeon'ımızı hallediyoruz diyecektim. Bir baktım alttan sana ciddi ciddi Night Earring aldı. Ve aldığı yerde Hell Guardian dostlar. Yani ilk boss. Nasıl olabilir bilmiyorum. Gerçi ikinci oluyor galiba. Evet, ikinci boss. Yani son boss'tan alsak gene ihtimali daha yüksek diye biliyorum. Gerçekten biz de şaşırdık. Üzerine bir de aynı gün, daha doğrusu bir önceki dungeon hakkıyla aynı gün olduğu için sabah girdik akşam girdik tekrardan. Bir tane de Warsight aldı. E bir de yirmi yirmi beşinde de bu yapıyor. Gerçekten valla bu ara şansımız çok yüksek. Umarım böyle devam eder diyelim. dört dört buçuk G B ekstra dungeonlardan geldi. İşte skill book'lar onlar bunlar. E farm da atıyoruz malum. Güzel para kastık.
Şansımız değil şansım. <laughs>
Evet. <laughs> Benim çarımdan aldığı için teknik olarak benim şansım sayılır.
Sen girsen alamayacaktın.
Yo, alacaktım.
Hadi oradan.
Şimdi dostlar gidelim kendi solo dungeonlarımıza girelim. Birazcık Sena'yı utandıralım. Umarım güzel bir nekmek bir şey alırım da benim de şanslı olduğumu gösteririz yani inşallah, bilmiyorum tabii. <laughs> Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Vallahi en son nerede kaldık hatırlamıyorum. Birazcık kızdım çünkü. Hep söylüyorum ya dostlar, bizim bir ırkın işte bir ezikliği var. Sayıca sıkıntı yaşıyoruz, görevler bizi soğuttu vesaire diye. Ben o intikamımı almak için abi topladım bizim bütün asasları. Çar çakal ne kadar adam varsa. Gittik abi bir vurmuşuz Lunaskarları. Bakın bir vurmuşuz. Hiç yemediğim kadar küfür yemişimdir o gün. Çok rahatım o yüzden, gönlüm çok rahat.
Ettiğim küfürlerin abi intikamı alındı. Bu arada eksik mi kestim mob ben? Neyse dur şurayı kesince anlarız. Şöyle yüzdeyi açayım da göreyim ne kadar kestiğimi. O yüzden dostlar baktım sembolüm de düşmüş. Kızdım biraz. Dedim sembolü acilen çıkartmam lazım benim. Tamam on gündür on beş gündür P K çıkmıyor olabilirim ama biz P K'da aktifiz yani. O yüzden de öyle bir P K attık dostlar. Bir yarım gün bir gün kadar piyasada yoktum. Çarı pazara falan koydum. En son işte Knight's Earring almıştık biliyorsunuz. Onun satışıyla uğraşıyorum. Henüz gitmedi. Tekrardan pazara koyacağım ve satışını yapacağım. Ha, bu arada bize selam yolladı şöyle farm atarken. Lizozom isimli arkadaşımıza desteği için çok teşekkür ederiz. Biz de kendisine selamımızı yollayalım. Bu arada ben mobu eksik kestim galiba ya. Bir ton atacağım abi. Şuradan bir heal alayım, ton atayım. Hazır yakınken. Yo kesmemişim. Allah Allah gözüme öyle geldi niyeyse. Herhalde yanıldım. Tamam sıkıntı yok dostlar. Şimdi şöyle bir süre dostlar bir iki gün boyunca böyle P K çıktım. Biraz da farm attım. Çarın eksikleri vardı. Onları halletmek istedim. Yani eksiklerden kastım ne? Öncelikli olarak Earthshaker yedi dostlar. Tabii ki güzel bir item. Zaten beğendiğimde de söylemiştim ama mesela çöpe falan gittiğimde bu arada kalmış gerçekten. Çünkü yüzdelik bir sıkıntı vardı zaten. Güzel tamam. Hani çöp kasarken falan gerçekten güzel. Çünkü neden? Bir defa P V E yapıyorsunuz abi. Bir rakip yok, bir şey yok. Yani menzilden dolayı sıkıntı yaşadığınız bir problem olmuyor. Sadece K S gelirse sıkıntı yaşıyorsunuz. Onu da artık ben hani bir şekilde işte oyun tecrübemizle ne bileyim basic attack scroll basarak falan filan çözmeye çalışıyorum ve neredeyse hiç K S yemiyorum. Çok rahat kasılıyorum çöpte. Ve yer bulamayınca da isterseniz tabii ki herkesin kafasına çöküyoruz yani biz de. Çünkü bize de çöküyorlardı. Hani herkes birbirine K S atıyor. Bunun normal olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü hala onu kavrayamamış ve şey diyen dostlarımız var işte. Kardeşim ben vardım slotta falan. Ya abi kimsenin tapulu malı değil yani. Ben vardım diye bir şey yok. Ben onu söylüyorum bu arada. Nezaketen söylüyorum. Çünkü abi şöyle muhabbet oluyor. Hayırdır kardeşim slot bende falan. Öyle bir şey yok. Slot sende değil kanka. Ben de yoktum slotta. İstediğim zaman girebiliyorum. Öyle bir şey var yani. Güçlü güçsüzü eziyor maalesef. Keşke senin dediğin olsaydı. Ben de çünkü çok boş slot buldum. Oturdum. Necro'ya mesela oturdum. beş dakika sonra geldiler kafama çöktüler. Neden? Çünkü benden güçlüler. Ben de isterim Necro'da gidip saatte on M on beş M para kasmayı. Ama kastırtmıyorlar malumunuz. Ama lafı nereye getireceğim dostlar? yedi Earthshaker'dan çok memnunum ama ben bunu bir Arc Sword yapmak istiyorum. Hatta hedefim sekiz Arc Sword. Ama henüz ne kastığımız para buna yeterli ne bütçemiz. Çünkü rakamlar çok uçuk dostlar. Yani on G B'nin altında yok. Ben birazcık on G B'nin altına düşmesini bekliyorum. Hedefim o. Şöyle on G B'nin altına düştüğü zaman rakamlar ben ufaktan gidip bir tane Arc sekiz çekmeyi planlıyorum. En azından hedeflerimde şu an bu var. Böyle solo dungeon girmişken de sizlere hem güncel durumu anlatmak hem de hedeflerimden bahsetmek istemiştim. Bir de zaten kanalları büyüttüm artık dostlar. Ben, ben bu kanalı tamamen keyfi yapıyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Mutluyum, o yüzden yapıyorum. Yarın bir gün sıkılırsam yapmam. Ama şu anda son derece keyif alıyorum ve beni strese sokmuyor. Ama bu demek değil ki kanalları büyütmüyoruz. İster istemez işimiz bu olduğu için. Çünkü ben yayıncılığı hani hayatım boyunca sürdürmek istiyorum. O yüzden de büyümek için artık bir güzel bir mikrofon, bir tane de kamera siparişi vermek istiyorum. Diğer kanalda sormuştum, hani sizler de fikirlerinizi paylaşırsanız çok güzel olur. Var mı bildiğiniz böyle önerebileceğiniz mikrofon, kamera vesaire? Çünkü aklımda şu anda HyperX Quadcast var mikrofon olarak. Birçok kişi de önermiş, güzel demiş zaten. Kamera olarak da Logitech'in dostlar C dokuz yüz yirmi idi yanılmıyorsam, o serisini beğendim. Hani fiyat performans dediler. Ama bir arkadaşımız da Brio dört K diye bir modeli varmış Logitech'in, onu önerdi. Kanka bunu al dedi, ışıklandırmada falan sıkıntı yaşamazsın. Hani bilgisi olan birisi varsa bana paylaşırsa yorumlarda çok memnun olurum. Şimdi bayağı da goy goy yaptık, lütfen kusura bakmayın. Ama böyle arada sohbet etmeyi de seviyorum.
Eskiden Knight videolarında da bunu yapıyorduk ve seyirciler memnun kalıyordu yani arada böyle konuşmalarımızdan. Sonuçta bizim için izliyorlar abi. Hani neticede millet, herkes Rise oynuyor. Herkes çark kasıyor, herkes farm atıyor ama bizi izlemelerinin bir sebebi var. Belki muhabbetimizi seviyorlar, belki bizi seviyorlar. O yüzden de bazı güzel takipçilerimiz ne çekersek çekelim izliyorlar. Ha bu demek değil ki tabii seyirciye saygısızlık, hani at gitsin zaten ne atarsam izliyorlar. Öyle yanlış anlaşılmasın. Sizlere saygımdan her zaman en kalitesini üretmeye çalışıyorum ama arada böyle muhabbet sıkıştırmak da bence güzel oluyor, kıymetli oluyor diyelim. Ve şimdi ilk sol dungeon'ımızdayız. Zaten henüz bir şey alamadık takdir ederseniz. Ben dostlar şu dungeon'ı bitireyim. Çünkü saat şu anda gördüğünüz gibi on bire geliyor. Ben bütün gece farm attım. Nekro falan kapattık. Az sonra anlatırım yine onları. Güzel de farm attık. Dungeon'ları unuttuk. O yüzden de biraz geç kaldım. Şimdi hızlıca dungeon'ları bitirip bir de grup dungeon'a girmem lazım Sena ve kendimden. Bunları halledeyim. Tekrardan kayda girer. Drop oldukça sizlere bilgisini veririm. İlk dungeon maalesef boş. İkinci dungeon'dan bir tane de skill book alıyoruz. Çiçek gibi oldu dostlar, çiçek. Zaten bütün gece güzel nekro farmı attım. Çöpten de biraz kasmıştım zaten. otuz kırk M para kastım. Tabi Sena dahil yani. Gerçi Sena dahil elli M yakın para kastım ben bugün. Skill book'larla falan altmışı bulsa. Vallahi güzel gün ya bugün. Sevdim. Şimdi kırmızı dungeon'a giriyoruz. Oradan da drop'umuzu alıyoruz. Mükemmel bitiriyoruz abi günü. Tabi daha grup dungeon var. Dostlar şöyle kırmızı dungeon'dan bir tane epic upgrade aldık. Neredesin bre? Heh şurada işte. Bakınız. Heyecanıma bak, şurada işte. Güzel dostlar, epic upgrade tatlı. Dostlar kırmızı dungeon'dan bir epic daha aldık. Hayırdır inşallah. Vallahi dostlar bugün şanslıyız ya. Kırmızı Dungeon'ın son boss'undan bir şey alamadık dostlar. Yani günün sonunda bir tane skill book, bir tane epic upgrade, bir tane de Rogue Heavy Plate aldık. Güzel, fena değil. Şimdi bir gidelim grup dungeon'ımızı halledelim. O da aradan çıksın. Bakalım drop alabilecek miyiz? Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Şimdi diyeceksiniz ki en son dungeon'a girdin kardeşim, ne yeni günü? Dostlar sesi duymuşsunuzdur zaten. Bir ses problemi yaşıyorum. Bu yüzden de en kısa sürede bir mikrofon temin edeceğim. Zaten onun da mevzusunu bir önceki sahnede anlatmıştım. Çünkü bu mikrofon bayağı gidici yani, gördüğünüz gibi sesi falan arada bir bozuyor. Anlamadım nedenini diyeceğim de gerçi seksen liraya almıştım bu mikrofonu. Şu an iki yüz üç yüz liradır, belki beş yüz liradır, neyse artık. Ve ilk yani Knight kanalını açtığım gün ilk çektiğim videoyu aldığım tarihten beri kullanıyorum. Nereden baksanız iki yıl oldu. iki buçuk yıla dayanacak. seksen liralık mikrofonda zaten artık bu kadar dayansın yeter yani bence. O yüzden de bundan sonraki aldığım kayıtlar bayağı böyle çamur gibi rezalet olduğu için direkt sildim. Ben şimdi sizlere ne yapıldığını söyleyeceğim. Ondan sonra bir şey yapmadık zaten. Grup dungeon'a girip yattım. Sonra uyandım dostlar ve geldim şimdi. Dungeon'a gireceğim ama biraz beklemek istiyorum. Bu sırada gider biraz toplayıcılık falan yaparım. Malum abi az önce tıkladım, iki yüz kişi sayıyor. Ben iki yüz kişi bekleyemem. Benim ben yaşlandım abi. Benim yaşım yetmez o kadardan beklemeye. Gerek yok. Sabaha doğru gireriz. Bu sürede bize selam gönderen Undis Makro isimli arkadaşımıza selamlarımızı yollayalım. Destekleri için teşekkür ederiz. Her iki kanalımızı da takip ediyormuş. İşte bu yüzden yeni güne girmiştik. Az önce bahsettiğim mevzudan dolayı dostlar. Şimdilik ben kayıttan çıkıyorum. Gideyim biraz toplayıcılık yapayım. Biraz sağa sola vurayım bakayım. Bir gelişme olursa sizlere kayda girer bilgisini veririm. Zaten saat ikide C F V var biliyorsunuz, etkinlikler geldi. Artık Mount Race'ler, C F V'ler bizim videolarımızın da konuları olacak ve biz sık sık bu etkinliklere dahil olacağız. Mümkünse hepsine. Bir saat sonra C F V'de görüşmek üzere diyorum efendim. En son dostlar Mount Race'te kalmıştık. Yani crash yedik, tekrardan girdim oyuna. Hediyelerimi aldım, bankaya koydum. Elite Chest bu arada gerçekten iyi ediyor. on iki on üç M dostlar. Şöyle hemen elimden çıkartmak istiyorum bunların fiyatı düşmeden. Bunu da biriktirip Royal Chest yapacağız. Royal Chest'te de kırk M civarında. Gerçekten kıymetli. Bunun yanı sıra dostlar pazardan gittim bir on beş yirmi M'lik ne kadar param vardı?
Gerçi otuz M falan galiba bir corn topladım. Ortalama on beş yirmi K arasında topladım bunların tanesini. Yani on sekiz K falan ortalama alırsak ki o civarlara toplamıştım. yirmi yedi M yirmi sekiz M para yapıyor. Ama tabii ki biz bunu basınca biliyorsunuz ki çok büyük bir miktarını geri alabiliyoruz. O yüzden de geldim şimdi ben bunların hepsini topladım. Fiyatlarına bakmadan biraz tereyağı bastım. Şimdi de birazcık mısır basacağım. Ve cooking tarafında da ufak tefek eksimizi kasalım. Basmaya başladım dostlar. Bir süre buradan takılalım. Bitince tekrardan kayda girer bilgisini veririm. Şu anda altı level yüzde elli küsürüz. Dostlar craft'ı bitirdik. Şimdi birazcık yemek falan yedim, atıştırdım. Sonra Death Valley'e çıktım. Şimdi slot bakıyorum, öyle dolaşıyorum. Bizimkiler bir slotu kapattılar. Necro'ya oturttuk bizim çocukları. Biraz onlar orada takılacaklar. Ben de hani işte ekstra gelir olması açısından. Çünkü şimdi dört kişi doyuracak bir slot değil. Hatta üç kişi bile biraz zorluyor diyebiliriz. Hani kişi başı bir emekli maaşı düşmesin diye abi ne yapıyoruz? Şu anda kendimize slot bakıyoruz. Bu arada bunlar gezen tipleri sevmiyorum. Ne oluyor? Tam bir dakika. Dostlar tam mikrofon konuşuyordum. Bir anda geldiler. O yüzden de ikisini tekledim, gönderdim. <laughs> Gördüğünüz gibi zaten. Divine'lara falan çökeceğim muhtemelen. Hatta şöyle direkt çökmeye başlayayım ben buraya ufaktan. Alayım dostlar ben burayı. En azından ekibe katkımız olsun. Çünkü dediğim gibi tek bir slotta öyle bütün herkes kastığında para bırakmıyor. Şimdi dostlar şu slotu oturtayım, tekrardan kayda gireceğim. Tekrardan selamlar dostlar. En son Divine'ları falan kapatalım dedik. Olmadı abi, rakip falan geldi. Oradan gittik. İşte arkadaşlarımızla bir ufak nekro döndük. Black Mummy baktık falan derken saatte beş M para kastık maalesef. Hani bu bizim için zaten çok iyi bir rakam değil. Çünkü o kadar fazla baskın oldu ki yani belki saatte on M kasacağımız slotlarda maalesef hiçbir şey kasamadık. O yüzden dedik tamam abi bugünlük bu kadar yeter. <laughs> Bugünlük bu kadar internet yeter dedik, saldık. Sonra işte ben bir Mount Race'e vesaire girdim, maalesef kaybettim. Bu zindan gibi bir yere giriyorsunuz ya abi, şey labirent daha doğrusu. Oraya girdikten sonra kaybolmayı öğrendiğim anda artık birinci olmayı planlıyorum. Onunla ilgili birkaç video falan da seyrettim. Kendim de böyle bir tanesinde direkt kasıtlı olarak bitirmedim. Girdim böyle birkaç kere bitirmeye çalıştım o labirenti. Yani sırf öğrenmek için. Vallahi öğrendiğim gibi bir şey oldu ama bakalım inşallah diğerlerinde güzel bir Royal Chest almak istiyorum açıkçası. Alamasak da canımız sağ olsun abi. Kaybettikçe dokuz tane de bir alıyoruz zaten. Onları biriktirir biriktirir alırız. Canımız sağ olsun diyelim, sıkıntı yok. Şimdi ben bir pazar kurdum. Şöyle pazarımızın ederi de gerçekten iyi. Yani ben baktım şaşırdım dostlar. dört G B paramız var. Earthshaker'da satıyorum. Sebebi abi artık ister istemez Death Valley'e gidip farm attığımız zamanlar oluyor ve Arc Sword'lu Priest'ler bazen de olsa bana K S atabiliyor. İşte onlar o K S'yi atamasın diye Earthshaker'dan artık vazgeçiyorum. Ufaktan Arc Sword'a geçiyorum. Zaten ikisinin de fiyatları çok düştü. Biri yetmiş seksen M, diğeri bir G B'den satılıyor. Benim için ufak ufak Arc Sword sekize gitme vakitleri yakındır. Fiyatlar biraz daha düşerse Arc Sword sekiz hedefim olacak. Storm falan şu anda piyasada var ama dostlar çok daha yeni ve hani gerçekten yirmi otuz bin liradan aşağı ben zannetmiyorum alınabileceğini ve ona o bütçeyi veremem. Şimdilik bununla idare edelim. Sonrasına bakarız. yedi Arc Sword iyidir diyelim ve şöyle pazarı kurdum dostlar. Hepsi satılırsa dört G B item. Tabii hepsinin satılma ihtimali pek yok. Çünkü yemekler falan var ama bu yemekler de bayağı pahalı oluyor. Benim için takı gitsin, Epic Upgrade'ler gitsin, Earthshaker gitsin dostlar. İşte diğer küsuratlar falan zaten üç G B para yapıyor. Bunlar da sonradan gider, acelemiz yok. Dursun üstümüzde. Şimdi ben üç beş saat falan pazarda kalacağım. O arada montajla uğraşacağım. Tekrardan kayda girdiğimde görüşmek üzere. Tekrardan selamlar dostlar. Valla bütün gün çar pazardaydı. Yani benim A F K olduğum bütün sürede birçok şey satılmış. Bir G B'lik item satmışız. Bir on dokuz M'lik Satış yaptım siteye ki işte ihtiyaçlarımızı falan karşılayalım. Manamız vesaire yok. altmış iki tane manam kalmış. Onları halletmem lazım. Bunun yanı sıra artık bilgisayar üç gündür kapanmıyor abi. Birazcık kapatacağım. Şöyle saat ikide etkinlik var. bir saat falan kapalı kalsın en azından. Sonrasında geldiğimde gün ilk etkinliği saat ikide C F V olacak. Onunla başlarız. Ondan sonra işte dungeonlarımız o bu derken ilerleriz diye düşünüyorum. Zaten tekrardan kayda girdiğimde bilgisini vereceğim. Bu arada bize yazan Green Monk isimli arkadaşımıza da destekleri için teşekkür ederiz. Kendisine selamlarımızı yollayalım. Şimdi ben dostlar kapatıyorum bilgisayarı. Biraz dinlensin. Tekrardan kayda girdiğimde görüşmek üzere. Dostlar şimdi C F V'den çıktık. Güzel bir elit chest'imizi de aldık. Kolay bitti bu sefer. Rakip monusunu falan kestiğimiz için hızlıca erittik. Şöyle bakınız, bir tane daha elit chest'imizi aldık. Bir öncekini on iki M'den falan satmıştım. Bu da herhalde bir dokuz ondan gider çünkü piyasası biraz düşmüş malum. Artık yavaş yavaş oturacaktır bunda piyasası ama şu anda her aldığımız drop tabii ki bizim yaptığımız farmdan çok daha değerli. Şu üç saatlik farm yani neredeyse. Şimdi dostlar Mount'u bekleyeceğim. O sürede de Dungeon Mungeon kovalamaya çalışacağım. Bakalım parti bulabilecek miyiz? Dostlar Mount Race'i beklerken Harpy Undead'i aradan çıkarttık ve güncel level'ımız yetmiş beş. İşte bu abi. on günlük görev de açıldı. Gayet tatlı oldu. Şuradan şöyle statlarımızı da verelim. Çiçek. Canımız dört bin üç yüzü dört bin beş yüz yükseldi. Yani iki yüz yirmi iki yüz otuz falan canım arttı. Gayet iyi oldu. Bir miktar atağımız da arttı. Artık dostlar bizim exp işimiz bitmiştir. Boş buldukça giderim Harpy Undead'i falan yaparım. Dungeon'ları zaten kaçırmam. Şunu yüzde yüz yaptığımız zaman gayet iyi olur. Ki işte yaklaşık üç milyar çok da bir şey değil yani dostlar. Daha seksen beş cap'i duyurulmadı bile. Rahat rahat hallederiz. Şimdi Mount Race'e girelim. Güzel bir yarış yapalım. Maalesef Mount Race'i yine bitiremedik abi. Yine kayboldum şeyde. Neyse öğreneceğiz öğreneceğiz. Yavaş yavaş öğreneceğiz abi. Buradan kaybetme ödülümüzü de alalım. Bankamıza atalım dursun. Zaten bunları biriktire biriktire bir Royal Chest alacağız belli ki. üç tane oldu şimdiden. Tekrardan selamlar dostlar. Bugün birazcık yoğun bir gündü. O yüzden çok fazla kayıt alamadım. Yani oyuna girdim gittik birazcık dostlar nekro falan kestik. Ama o kadar fazla beş beş geldi. O kadar fazla K S ile uğraştık ki çok bir şey kasamadık. iki saat tabii ki yine alacağımız parayı aldık. Böyle bir on beş M falan para kazandım yanılmıyorsam. Ama bir de gelin o parayı nasıl kastık bize sorun. Harbiden çok yorulduk yani, onu söyleyebilirim. Bir de grup dungeon hallettik. Bir drop olmadığı için hiç kayda bile girme ihtiyacı duymadım. Şimdi de solo dungeonlara gireceğim. Aradan bir çıkartalım abi çünkü saat on ikiye geliyor bakınız dönecek. Hani gün dönmeden şunu halledelim. Kurtulalım diyorum. Ve amacım da şöyle güzel bir drop alırsak dostlar şu Earthshaker'ı elimden çıkartırsam yedi Arc Sword'u çekmek istiyorum. Fiyatı da her geçen gün düşüyor. En son biliyorsunuz yüz elli M falandı. yüz otuz, yüz on. <laughs> En son baktığımda doksan M'e kadar düşmüştü. Hatta şimdi de bir dungeon'a girelim. İçeride tekrardan bakarız. Güncel fiyatın üzerine konuşuruz. Yani fiyatlar çakılıyor dostlar. Artı birlerin fiyatları yanılmıyorsam Earthshaker'ın dört beş M, Arc Sword'un da keza öyle. Ortalama fiyatları dengelenmeye başladı. O yüzden de elimizden Earthshaker'ı çıkartacağız. Arc Sword alacağız. Neden? Hani Haggard'da kasarken sıkıntı olmuyordu. K S M S o kadar fazla olmuyordu. Ve biz Earthshaker'ın ekmeğini daha çok yiyorduk. Ancak Arc Sword artık Death Valley'de farm atmaya başladığımızdan beri bizim için bir gereklilik oldu. Şöyle göstereyim bakınız. yedi Arc Sword'ların en son fiyatı bakın yetmiş sekiz M'e kadar düşmüş. Ki ben doksan M'de baktığımda hani her geçen gün düşüyor. yetmiş beşe var hatta bakın. Aynı şey Earthshaker için de geçerli. Şöyle hemen sizlere Earthshaker'ın da fiyatını göstereyim. Belki altmış M'dir bunun fiyatı şu an. Bakın altmış iki M. Dediğim gibi.
Yani aralarındaki fark neredeyse kapandı. O yüzden de Arc Sword'un vakti geldi diyebiliriz. Bundan sonra artık Arc Sword'la ilerleyeceğiz. Şimdi dostlar ben dungeon'a girdim. Şunu bir halledeyim. Aradan çıkartayım. Bir drop olursa kayda girerim. Yoksa en sonda görüşmek üzere. İlk dungeon maalesef boş. Dostlar maalesef kırmızı dungeon'da boş. Şimdi vakitimiz olmadığı için önce kırmızıyı halledeyim dedim. Çünkü dropları biliyorsunuz malum daha iyi. Maalesef boş. O yüzden şimdi gideceğim, ilkine gireceğim. Hani yetişemezsek falan en azından kırmızılardan çıksın istedim. Şu ana kadar herhangi bir drop'umuz yok. Dostlar son dungeon'dan da çektik bir tane skill book'u. Ve bir dakika kala bitirdim. Gayet güzel. Şimdi haklar yenilenecek. Bir tur daha gireceğim. En azından aradan çıksın abi günlük haklarımız. Çünkü ben sabah karşı artık hani farm, o bu video çek, montajla derken unutuyorum. Yeni gündeki hakkımızın ilk dungeon'ı maalesef boş. İkinci dungeon'ın sonundan bir tane head splitter attı. Dostlar bunları kırdırıyoruz. Direkt boş diyebiliriz yani. Ve kırmızı dungeon'ı da bitirdik dostlar. Maalesef o da boş. Yani bugüne şanssız başladık. Bir tane epik eşyamız var. O da kırdırılacak zaten. Hatta onu da şöyle kırdıralım. Kaç tane atacak bakalım. Bir tane. İyi yeter abi. Allah bereket versin ne diyelim. Şuradan gidelim R P R'mizi yapalım. Üzerimizdeki çöpleri de satalım. En azından çöplerden biraz nakit geldi yani. Eh işte bir tane elit attı dostlar. Mage çöp yani bir işe yaramaz. Bu kadar maalesef. Umarım akşam gireceğimiz grup dungeon'dan güzel bir drop alırız bari. Dostlar öğlen iki C F V'mizde kazandık. Bir elit kutu daha aldık. Gayet güzel. sekiz dokuz M'den gidiyor valla. Yani farmdan daha çok para kazandırıyor şu an. Tabii şanslıyız. Kazanıyoruz ama kazanmasaydık bunları söylemeyebilirdik. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. En son biliyorsunuz C F V girmiştik ve çarı pazara koymuştum. Sonrasında birazcık item sattık ve bir tane teklif gelmiş dostlar. Earthshaker'da pazara koymuştum. Hani takaslayalım dedi arkadaş, ben de okey dedim, dedim olur. Üzerine de yedi M para verdim ve Arc Sword yedimizi aldım. Neden Arc Sword yedi daha önce açıklamıştım zaten. Hani Earthshaker'ı hiç sevmediğim bir item. Hani gerçekten kötü bir item ama işime yarıyordu. Yani o dönem işime yarıyordu. Çünkü ben Haggard'da farm atıyordum ve çöp slotunda Earthshaker'ın hasarı daha fazla olduğu için daha çok işe yarıyor. Ama Death Valley'de çok fazla K S olduğu için Arc Sword bir adım önde. Gittiğimiz slotların çoğunda zaten hani böyle moblara bir iki tane vurduktan sonra kutuyu alabiliyorsunuz. Yani ortalama iki üç vuruşta siz yüzde elliden fazla vuruyorsunuz. Hele ki bu sayı arttıkça mesela iki üç kişi K S'leştiğinizde herkes birer tane vurunca düşüyor. O yüzden de ilk vuranın kazandığı bir K S sistemi olduğu için Arc Sword daha iyi oluyor Death Valley'de farm atanlar için ki biz de Death Valley'de farm atıyoruz. O yüzden Arc Sword bizim için çok daha iyiydi. Diğer Earthshaker'ı satmayı düşünmüyorum. Muhtemelen eşim de o kalır. Ben bunu kullanırım. Hani sürekli değişimli, hani daha işlevsel olur gibi düşünüyorum. Baktım abi aradaki çok A P farkı yok zaten. Yani şöyle güncel halini size göstereyim. iki bin üç yüzdü bizimki A P'miz. Hatta iki bin iki yüz seksen falandı yani. yüz eksilmiş gördüğünüz gibi. Gayet ufak bir fark var. Artık buradan da artık ya Arc Sword sekize gideriz ya da Jeremias yediye gideriz. Bakarız duruma göre dostlar, paramıza, bütçemize, kastığımız paraya. Ama şu anda setimiz tamamdır. Skill'lerimiz tamamdır. Yavaş yavaş toplu atak kırma, toplu C C'ye gideceğiz. Aşama aşamalı böyle ilerleyeceğiz. Şimdi e, Harp Undead'i yaptık dostlar. Bir taraftan teslim edelim görevleri. X'imiz de yüzde on. Hatta bir Dorion ineyim ben şu günlük görevleri alayım. on günlük görev var bilmeyenler için. yetmiş beşte açılıyor. Hem günlük solo dungeonlarınızda hem de grup dungeon'la birlikte. Bu görevi bir bir yapıyorsunuz. Her gün bir artıyor ve onuncu günün sonunda size yaklaşık bir nokta sekiz milyardı yanılmıyorsam X veriyor. Çok güzel bir X var. seksen beş cap'e geldiği gibi abi ne yapacağız? Görev hazır olacak. Tak vereceğiz ve işimiz bitecek. Hemen insanların önünde başlayacağız. Böyle bir güzelliği de olacak bizim için. Yani asla rekabetten düşmüyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi Dorion'da peki bu görev nerede? <laughs> Bir de onu bulmak lazım. Şimdi eski görevciyi biliyorum ama burasıdır herhalde. Neyse dostlar, ben şu görevciyi bulayım, bir görevi alayım. Dungeon'da bir drop alırsam tekrardan kayda gireceğim. Ve dostlar etkinliklerimize girdik. Şanslıydık. C F V'yi kazandık. Bir elit chest aldık. Yanılmıyorsam o dördüncü girişim. dört tane kutu aldım abi. Süper yani, şu an hiç kaybetmedik. Ama şansımıza toplu C C geliyor. Yani benim de o yüzden hızlıca bir toplu C C açmam gerekiyor. Skill book'ları biriktiriyorum. Biriktiği anda gidip açacağım. Bunun yanı sıra şimdi Mount Race'ten çıktık. Maalesef abi bu deve yarışında biz iyi değiliz ya galiba. Beceremiyoruz. Şanssız da biraz tabii. Abi tam gidiyorum, beni taşın arasına sıkıştırdı. T, böyle T P oldum. O bire basıyorsunuz ileri atıyor ya sizi. Attım abi, tık bir yere soktu beni, böyle kaldım abi, böyle gözüküyor. Oyun böyle gözüküyor. Sonra böyle yukarı doğru bakarken biri yanından geçti. Tıkladım, swap attım. Adam oraya girdi, ben çıktım. Vallahi güzel bir küfür yemişizdir arkadaşlar artık. <laughs> Ama böyle bir sıkıntı oldu. Yine de sekizinci olduk. Yavaş yavaş ileri gidiyoruz. Yani on beş on dördüncüydüm. Sonuncu oldum. Ama yavaş yavaş öğreniyorum. Yakında ben birinci ikinci olurum abi bu gidişle. Şunu iyice kavrayayım zaten. Bol bol kutu alacağız diye düşünüyorum. Şimdilik ben biraz mola vereceğim. Sonrasında bir farm falan çıkmayı planlıyorum. Bakalım nerede farm atacağız. Planı yaparız. Bu arada bize selam yollayan şöyle Shrek ve Junior Keeper isimli arkadaşlarımıza desteği için çok teşekkür ederiz. Kendilerine selamlarımızı yollayalım. Ve birazcık A F K kalalım. Mola vereceğim. Tekrar kayda girdiğimde görüşmek üzere. Hepinize tekrardan merhabalar dostlar. Şimdi diyebilirsiniz ki kardeşim on gündür neredesin, bizi videosuz bırakıyorsun. Lütfen kusura bakmayın. Sebebi tamamen kayıt içerisinde sizin de fark ettiğiniz, muhtemelen fark ettiğiniz ses problemi. Bunu düzeltebilmek için bir mikrofon siparişi verdim. Onun gelmesini bekledim. üç beş gün falan sürdü zaten. Ve o kadar sürede de kayıt almıyorum. Tabii ki bu süreç içerisinde boş durduk mu? Hayır. Ben kısaca size yaptıklarımı özetleyeyim. Zaten ekranda birçoğunu görüyorsunuz. yetmiş beş level zaten olmuştuk. yüzde yüze kastık. Şu anda herhangi bir exp kazanamıyoruz artık. on günlük görevlerimizi de bitirdik. Hazır bekliyor. Cap duyurulduğu gibi. Direkt bir mob kesince yetmiş altıyız. Görevleri teslim edeceğiz. Harp Undead yapacağız. Hızlı bir şekilde seksen, artık cap seksen mi olur seksen beş mi olur bilmiyoruz. seksen beşe doğru hareket edeceğiz diyelim. Şu anlık farklı bir şey yapmadık aslında. Uzun uzun farm attık. Dungeonlarımızın tamamına girdik. Çok güzel droplar da aldık ama maalesef bunların kayıtlarını alamadım. Bu yüzden çok üzgünüm. Yani çok fazla drop alamadık tabii ki. Yani böyle işte neckler, pendantlar falan öyle şeyler gelmedi. Ne geldi? İşte mesela atıyorum Rogue Imperial aldık bir tane donluk yirmi yirmi beş M. İşte Vixen aldığım oldu, Hatred aldığım oldu, Warsight aldığım oldu. Bunlar da güzel paralar yaptı. Elimizdeki henüz yedi, maalesef sekiz diyemedik. Fiyatlar çünkü çok yüksekti ama artık ufak ufak düşüyor. beş altı G B bandında ki şu anda Arc Sword yedinin bile yetmiş M altmış M'ne fiyatı var. Earthshaker'ın elli M bölümün içinde söylemiştim. Onlar da düştü. Ama setimizi şöyle gördüğünüz gibi sekizledik. Hem kendimin hem eşimin setini sekizledim, onu da söyleyebilirim. Tabii ki bu süreç içerisinde yeni premiumlar çektik. Yeni mağaza eşyaları satın aldık. Yani kanadımız, her şeyimiz tamam, gördüğünüz gibi lootumuz var. Ve artık para biriktiriyoruz. Şu anda biriktirdiğimiz her para artık Arc Sword sekiz için yatırım. Artık sekiz Earthshaker mı alırım, Arc Sword mu alırım bilmiyorum. Bakacağız. O zamanki psikolojime ve fiyat durumuna göre değişiklik gösterebilir bu durum. Kısaca sizlere bilgisini vermek istemiştim ve aslında bu şekilde bölümü sonlandıracağız. Çünkü yaklaşık yirmi dakikalık bir kayıt aldık yanılmıyorsam. Ve en kısa sürede ikinci bölümde yayınlayacağım. Yani bunun üzerine bir bölüm daha anlamında söylüyorum. Ve bu bölümde kamera olacak dostlar. Hani artık kamera siparişi de verdim. Hem kameram hem yeni bir mikrofonum var. Zaten sizler muhtemelen bölüm boyunca izlediğiniz sesten şu anki farkı algılıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Önümüzdeki bölümde de ilk kameralı içeriğimizi sunacağız sizlere. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım ve bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Umarım keyif almışsınızdır. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.